Evet gençler, şu an SIFATLARDA PEKİŞTİRME konusuna geldik. Sıfatların anlamlarının kuvvetlendirilmesidir. Çeşitli şekillerde yapılabiliyor. Şimdi bunları görelim. M P R S harfleriyle yapılabilir. Mesela yeşil gözler. Şimdi gözler isim. Nasıl gözler? Yeşil gözler. Niteleme sıfatı. Ne yaptık şimdi? Bunu pekiştirdik. Yemyeşil dediğimizde ne oldu bu sıfatın? Anlamını güçlendirdik. Sarı saçlar. Nasıl saçlar? Sarı saçlar. Sapsarı dediğimizde ne yaptık? Yine anlamını güçlendirdik. Aynı kelimenin tekrarıyla da yapılabiliyor. Mesela yeşil yeşil gözler, küçük küçük eller gibi. Mi soru eki kullanılarak da yapılabiliyor. Mesela güzel gözler, güzel mi güzel gözler. Tatlı sözler, tatlı mı tatlı sözler. Burada yine gördüğünüz gibi mi soru ekini kullanarak anlamı pekiştirdik. Sıfatın derecesini kuvvetlendirdik, artırdık. Ayrıca bazı kullanımlarda araya ünlü getirilerek de yapılabiliyor. Mesela sağlam ev, sapa sağlam ev. Bak burada ne yaptık? Ünlü geldi araya. Yalnız insan, yapayalnız insan. Yine araya ne geldi? Ünlü geldi. SIFATLARDA PEKİŞTİRME de bu şekilde.